Can diyoruz. Aha alsa cana diye. Ha can aldık.
Kapat. Kapat çıksana buradan kardeşim.
Buyur.
Bir kızlarla konuşayım.
Konuş abi, niye biz <laughs> biz mi rahatsız ediyoruz seni?
Hadi çık dayı ya.
Ay, merhaba.
Onu...
Radyocularla konuşmuyorum dayı, hadi çıksana.
Oğlum aha kız da kaçtı bak. Kız da kaçtı.
Senin yüzünden itici herif.
Ulan benden ne alakası var? Kız da kaçtı.
Ne, ne?
Simge Hanım beni takip eder misiniz ya? Sonra başka yerde görüşelim size.
Şey, takip ettim.
İyi hadi siz iyi, iyi hadi siz kapışın.
Kapat şimdi burada yan- yalnız başına kalacaksın burada kalk. Yalnız başına kal burada. Tamam. Yalnız başına kal burada. Tamam. Musa diye bir yavşak istek atıp duruyor. Siktirtecek belasını ya. Ya arkadaki kadın çıkabilir mi kadrajdan?
Bir şey söyleyeyim. Geçen sefer beni çok sevmişti. Şimdi böyle mi yapıyorsun?
Bak gerçekten sarışın sevmiyorum ya.
E o zaman niye öyle demedin?
Bilmiyorum o an şeydir. Çek- Çekmemişimdir üç hafta falan, o yüzdendir bu işte.
Ya Can.
Ya hayır pisleşme be.
Çıkar mısın kadrajdan?
Tam çık.
Simge, Simge Hanım ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor?
Efendim? İyi, sen ne yapıyorsun?
Yani çok güzel bir kadınsınız. Bu kadınla ne işiniz var? Sizi düşürüyor ya. Yanınızdaki kadın.
Kardeşim ama o benim.
Öz kardeşin mi?
Evet.
Yalan söyleme ya.
Gerçekten öz kardeşim.
Çağır bakayım, benziyor musunuz? Çağır bakayım.
Gel Simay. Benzemiyoruz ama ya. Benzetmiyorlar yani bize. Bak.
Hiç benzemiyorsunuz.
Evet, hiç benzemiyoruz.
Vallahi sen hatta beni takip ediyorsun Can Simay Yener bende.
Şaka yapıyorsun. Hiç haberim.
Evet beni takip Evet takip ediyorsun Can beni.
Yaşlar kaç sizin?
on sekiz on yirmi bir.
Hmm, benim de yirmi üç ya. Yasal torbacı eyvallah kardeşim. Nerede yaşıyorsunuz?
İzmir.
İşte haftaya or- oraya geleceğim haftaya kısmet olursa.
Saçıma basıyorum.
Bakacağız.
Ha, nereye geliyorsun burada?
Hmm. Buca'ya.
Buca mı?
Hmm. Sen neredesin?
Hmm.
Ben yani Buca, Buca'ya biraz uzağım ben ya.
Tam neredesin işte, konumunu söyle.
Ben Karşıyaka taraf, o taraf, Karşıyaka tarafındayım ben.
Karşıyaka. Ayağım yine de çok uzak değil ama ya. Yani.
Yani çok değil de uzak ama yani.
Siz böyle ikiniz mi takılıyorsunuz devamlı? Pet gibi yanında petin gibi gezdiriyorsun.
Evet.
Buluşmaya falan da mı böyle ikiniz mi gidiyorsunuz?
Evet.
Evet. <laughs>
Ya sen bir date'e çıktığında bunu da mı götürüyor yanında?
Evet.
Evet, ikimiz gidiyoruz.
<laughs> Evet.
Ya çık git şuradan bir ya sarışın.
Ya o zaman niye çağırıyorsun salak?
Allah Allah. Her yere geliyorsun ya.
Ya sus be.
Arkadaşlar on sekiz yaşında var mı böyle yirmi yaşlarında yanımda böyle duracak? Bu kim ya? Muhammed'in emojisini atmış biri, abone olmuş. Gördünüz mü arkadaşlar? Ama sen şeysin yani, böyle tatlı bir kadına benziyorsun yani Simge.
Evet, teşekkür ederim canım. Sağ ol.
Harbiden. Tam böyle hayalimdeki evlenilecek kadın yani.
Evlenilecek mi?
Evet.
Hadi ya.
Düşünmüyor musun evlilik?
E ben yani daha yirmi bir yaşındayım.
Ne olacak yani yirmi birde evlenince?
E daha erken değil,
Yaşın mı var evliliğin? Yasal torbacı eyvallah kardeş. Olabilir mi?
daha erken değil mi?
Ya erken de şimdi bir aşık olursan falan tutamazsın yani kendini.
E bunun yani birkaç senesi var. Hemen evlilik mi olacak?
Tabii ki önce bir ilişki yaşayacağız dediğin gibi. İlişki şart.
Tabii ki.
Hangi ilişkiyi kastediyorsun anlamadım.
Duygusal.
Ha, duygusal mı? Yok ben onu kastediyorum. Neyse.
Tekrar teşekkür ederim.
Ömer Faruk eyvallah kardeşim, abone olmuşsun. Teşekkürler. Meslek nedir Simge? Okuyor musun?
Hı hı, okuyorum.
Ne okuyorsun?
Ağız ve diş sağlığı.
O ne ya? Şey diş doktoru gibi mi?
Aa,
Teknisyeni misin diş doktorunun?
hı hı, evet.
Yani şey getir götür yapıyorsun.
<laughs> Teşekkür ederim ya sağ ol.
Öyle değil mi yani? Ağzı diş sağlığı okuyanlar öyle yapıyormuş. Diş doktorunun getir götürünü yapıyor diye biliyorum. İşte dolgu tam böyle kanal tedavisinin böyle malzemelerini koyuyorsun. Değil mi?
Ha, evet aynen.
Tamam işte getir çay demliyorum böyle ara sıra doktora.
Aynen aynen aynen. Temizlik falan yapıyorum ara sıra. Tuvaletleri falan temizliyorum.
Yapıyorsun bu arada, ciddili yapıyorsun. Hani şaka falan değil. Hademe gelmediği zaman sen devreye giriyorsun.
<laughs> Yani inşallah öyle bir şey olmaz da.
Gerçekten öyle yani. Babamdan biliyorum yani çünkü. Gerçekten.
Babandan mı?
Aynen aynen. Babam diş doktoru da ben zamanında yanında çalışıyordum falan. Gördüm yani.
Aa,
Çalışmıyorduk da öyle oturmaya gidiyorduk işte. Görüyorduk.
otur. Ben daha okuyorum işte bakalım.
Aynen. İnşallah güzel şeyler olur ya Simge Hanım.
İnşallah. Sen ne yapıyorsun?
Biz boşuz ya. Boş şeyler yapıyoruz ya. Çok önemli şey. Ticaret, business. Öyle.
Ticaret mi?
Ha, ticaret de var. Ya baba saçmalamayın ya.
Bak ya.
Hemen bu- yapıştırdınız ha. Chat çok şey ya. Cringe ya biraz. Harbiden.
Evet ya, chat çok şey yazıyor.
Evet evet. Yurt dışına çıkmayı düşünmüyor musun? Bir master falan. Ağız ve diş sağlığı master'ı.
E, yurt dışına çıkmayı düşünüyorum bu arada. Çok istiyorum.
Allah Allah. Ne zaman?
Sen nerede yaşıyordun yurt dışında?
Hmm, söylemediler mi sana nerede yaşadığımı? Söylerler şu an. Chat'e oku.
Nerede yaşıyor arkadaşlar?
Hemen yazarlar. Bekle biraz. Yasal torbacı eyvallah kardeşim. Şu ismini değiş birader ya. Yazdılar mı?
E, Esenyurt. <laughs>
Hayır ya. Ne sen yurtu ya?
Şey Amerika,
Amerika mı diyorlar?
Suriye.
Amdistan yok mu? Amdistan diye bir ülke.
Yo, A B D yazıyorlar. Esenyurt yazıyorlar.
Allah Allah. Çete de bir şey oldu abi. Anlamadım ki. Chat de bir değişti. Değişti chat.
Ya- A B D yazıyorlar ama çok.
<clears throat> Evet evet Amerika'da yaşıyorum ya. Doğru.
Ay ne güzel.
Hmm.
İnşallah gelirim.
Onu söylesene kadrajdan çıksın. Çabuk.
Ya bir sus, balığın suyunu değiştireceğim ya. Sus.
Çıkar mısın? Çıkar mısın?
Çıkar mısın kadrajdan?
Kıracağım kafanı senin ha.
Balığın suyunu da şimdi değiştiriyorsun değil mi? Tam bu saatlerde.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim.
Tam, tam bu saatlerde diyor.
Söyler misin balın suyunu?
Ha, tam bu saatlerde değiştiriyorsun.
<laughs> Bir, bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Ben balın suyunu sürekli değiştirmiyor muyum ama?
Evet.
Tamam çık hadi çık uzatma. Laf açıklama yap.
Tam, tam böyle biri çeyrek geçe gece değiştiriyor.
Çıkmıyorum amına koyayım.
Evet evet.
Tam bu saat.
Bak saçımı senin yüzünden suyun içine soktum.
Sen iyi birisin ama kardeşini çok iyi görmedim.
Ne konuda?
Ne konuda? Sarı saçlıyım diye mi?
Kar- Karakter olarak.
Hayır, aksine hep de beni iyi bulurlar, onu kötü bulurlar. Sen anlayamamışsın daha.
Allah Allah.
Aynen öyle. Sarı saçlıyım diye yapıştırdın tabii kaşarı.
Al işte bak konuşma şeklini görüyorsun.
Hayır öylesin öylesin. Ben izliyorum, görüyorum senin yayınlarını.
Ne alaka canım, bana öyle davranmadı.
İşte esmersin, kahverengisin diye.
Niye öyle bir algı mı var Can?
Evet var.
Hayır öyle bir algı yok da yani şimdi boş yapıyor ya. Neyse açıklama yapıyor.
Neyse boş ver, bu konumuz değil.
Boş yapıyor yani. Konumuz neydi ya? Dönelim konumuza.
<laughs> E, işte yurt dışına gelmeyi düşünüyorum.
Evet. Ne zaman?
Ne zaman geleyim?
Haftaya gel bana kalırsa.
<laughs> Ay, sanki şey buradan başka bir şehre çağırıyor gibi.
Sen soruyorsun ne zaman gelim diye. Ben de haftaya gel diyorum.
Ya haftaya çok erken.
Hayır birader ya. Saçmalamayın ya. Evet evet biliyorum.
<clears throat>
Ne zaman peki aklındaki tarih? Beş sene sonra mı geleceğim?
Yani yılbaşında. Aa, hayır.
Hı,
Hayır, en kısa zamanda gelmek istiyorum, çıkmak istiyorum yurt dışına canım. Ama şey yılbaşından sonra yani bu iki bin yirmi dörtte gelmek isterim.
anladım anladım.
Evet.
Otistik goril eyvallah kardeşim. Hediyen için. İyi. Diyecek başka bir şey yok.
İyi. <laughs> Tamam.
Babanla ailenle mi yaşıyorsun? Sen tek mi yaşıyorsun?
Ailemle yaşıyorum.
Hmm. Nasıl bir ailen?
Ee, nasıl yani?
Geri kafalı mı, düzgünler mi?
Yok, düzgünler.
İyiler yani.
Evet evet iyiler.
Zaten İzmirli yani iyi olması lazım.
Yani İzmir'de yaşıyorum zaten.
İyi tamam Simge. Hadi kendine iyi bak.
İyi tamam.
Görüşürüz sonra tekrardan.
Sen de kendine iyi bak. Hadi görüşürüz.
Hadi.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Salak salak konuşmayın amına koyayım. Harbi kafayı yediniz ha. Mallaşmışsınız yani. Şımardınız biraz, şımardınız. Amına koyayım günde ben kaç kişiyle böyle konuşuyorum? Mal mısınız lan? Aa, herkese aşık oldum he amına koyayım. Seray'a da böyle dediniz, ne oldu? Siktir yedi. Şimdi başka biriyle flörtleşelim o zaman.
Yayından. Ne olur gideyim.
Yok ya. Neden dalga geçeyim ya böyle bir kadınla? Kusur bulamadım ki şu an.
Geçme.
Sen kendinde kusur buluyor musun? Ben bulamadım şahsen.
Ben de bulamıyorum.
Nerede yaşıyorsun?
Biliyorum ben ya. Konuşma böyle bak. Biliyorum senin böyle şeyler konuştuğunu. Gideyim tamam mı?
Saçmalama Serra, saçmalama. Hatta seni takip edeyim de sonra kaybetmeyin böyle bir kadındır. Kaybetmek istemem yani. Yaş kaç Serra?
Panik, panik oldum şu an. yirmi bir.
yirmi bir mi? Allah, bugün hep yirmi bir geliyor ya.
Sen? yirmi üç müydün?
yirmi üç ya ben. yirmi üç canım. Kardeşin var mı sarışın falan?
Yok, ablam var.
Ha iyi. İyi kardeşin olmasın da.
Niye? Kardeşim olunca ne oluyor?
Sen İstanbul'da mı yaşıyordun?
Evet.
Neresinde?
Avrupa yakası tarafında.
Hmm. Okuyor musun?
Evet, besli okuyorum.
Besliyor. Güzel bölüm. Güzel bölüm. Beden öğretmeni mi olacaksın yoksa?
Aynen, antrenör.
Anladım.